Son dem. Yine ayrılık sesidir çarptı düşlerime. Beni bir toz gibi çeken kilometreler uzaklaştırdı senden. Mesafeler ayırdı sandı seni benden. Otobüs arkada bırakıp unutacağımı sanarak gaza durup durup bastı. Ama bilmediler gülüm, Sana olan sevdamı bilemediler. Parmak uçlarıma yapıştırdığım kokunu görmediler. Boynuma astığım gülüşlerini göremediler. Saçlarından bir tutam alıp avuç içindeki kadere bağladığımı görmediler. Gözlerimin gözlerinin rengini aldığını göremediler. Genzime yapışan nefesini göremediler. Islak öpücüklerinin bedenimi yeşerttiğini göremediler. Onlar senden ayrıldığımı düşündüler. Ben seni tenime dikip götürdüm. Rüyalarımın her çizgisine seni karaladım. Kokunu giydim ama onlar görmedi. Sen benim artık miladım oldun. Hayatım, nefesim oldun. Ama onlar göremediler. Görmesinler. Hiç kimse görmesin. Biz birbirimizi görelim yeter. Biz birbirimizin sonu olalım yeter.